Ya affedersiniz. Haktır. Ben sevmem de böyle şeyi. Yani çektim videosunu ettim vesaire neyse. Getirdim rafa koyacağım. Ah. Aha. Buraya. Tövbe estağfurullah ya. Ne alaka anlamıyorum ki yani buraya bu, bu şekilde nasıl sıkış, motor ne oldu bölüme sıkışmış. Normalde bu malzeme poşetinin içerisinde olur. Yani po-, poşetin içerisinden çıkmadı. Ben de sizden talep oluşturdum. Yani eksik parçası yok ama buraya bu nasıl girer? Kutudan çıkarttım ettim. E, havaya kaldırınca ortaya çıktı. Ben bunu hiç ters çevirmedim ki. Ters altına falan bakmakta hiç aklıma gelmedi. Şimdi rafa koyarken baktım bembeyaz sırıtıyor. Hep kırmızı, sarı şeyler çıkar. Bu da hatta ilk defa ba-, bana denk gelen, yani beyaz. Bunu da beyaz koymuşsunuz buna. Hiç ben böyle beyaz bir şey görmemiştim bu zamana kadar. Altı voltlarda böyle yapıyorsunuz. Ha, bu araya affedersiniz böyle. Yani Yıldıray abi gidiyor şu an ürün yola da gönderdiğiniz sınır parça çıkışı yapmadıysanız da iptal edin. İstemiyorum anahtar. Var yani anahtarı. Var. Tövbe estağfurullah ya. Oh, bir sürü ürün var. Şimdi şu Mi-, Miraç'ınkini alıp buna takmıştım videosunu çekerken. Hatta az önce falan üzerine sarı, sarı kart var. Ah, beyaz kart altında çıktı. Hey Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Buraya nasıl girer bu, ben onu anlamadım. Yani enteresan. Göndermediyseniz de göndermeyin ya. Yazık. Yazık yani. Kolay gelsin.